Şimdi sizinle tabii yat turizmini konuşacağız ilk başta. Baktığımızda turizm sektörünü çokça konuşuyoruz. Bu tarafta işler çok yolunda da gitmiyor gibi gözüküyor ama yat turizmi bambaşka bir konu. Çünkü turizm sektörünü etkileyen işte kitlesi farklı diyeyim. Dolayısıyla bu tarafta işler nasıl ilerliyor?
Ee, öncelikle programa davetiniz için çok teşekkür ederim ve e, uzun yıllardır e, ülkemizde maalesef deniz turizmi e, gerçekten hak ettiği ilgiyi görmemişti ve son e, iki yılda, e, üç yılda özellikle e, Covid sürecinden sonra deniz turizmi gayet e, ciddiye alınır bir sektör haline geldi. Bunun da sebebini şöyle e, yorumluyorum. E, Merhum Cavit Şakir Kabaağaçlı'yla başlayan Bodrum ve Mavi Yolculuk serüveni ile e, ülkemizin e, yatçılığı başlamış oldu. Ve bununla beraber e, ilk defa Bodrum'da ahşap gulet tekneler yapıldı ve Mavi Yolculuk'la beraber yurt dışından İtalyan, Alman, Avrupa'nın her yerinden çok ciddi rağbet gören bir yat turizminin başlangıcı vardı. Hı hı. Bir de onunla beraber e, Türk entelektüellerinin kimisinin spor, kimisinin gezi amaçlı da bu mavi yolculuk yapabilmek adına tekne sahibi oldular. Deniz turizmi bundan ibaretti. Fakat ilerleyen yıllarda özellikle yurt dışında e, deniz turizmi çok ciddi bir sektör haline geldi. Özellikle İtalya, İspanya ve Fransa e, bırakın turizm gelirlerinin, ülke gelirlerinin yüzde kırkını deniz turizminden elde etmeye başladılar. Hı hı. Bizde de ancak Covid'le beraber bunun e, farkı anlaşıldı. Neden Covid'le beraber anlaşıldı? Çünkü e, korona zamanı malum e, birçok otel kapandı. E, yurt dışından turistlerin gelmesi e, gecikti. Uçaklar kalkmadı. E, insanlar her ne kadar oteller açılsa da daha butik, daha steril tatil yapmayı tercih ettiler. Ve bu yüzden dolayı da yat kiralama e, alışkanlığı başladı ülkemizde. Türk müşteriler için de başladı.
Hı hı, tam o tarafı soracaktım.
Şöyle oldu. Dedi ki ben gidici, gidip e, lüks bir otelde e, üç bin euro, iki bin euro geceliğine vereceğime dört aile birleşirim ya da aynı parayı günlük tekneye veririm. Ailemle beraber daha steril bir tar- e, tatil geçiririm dendi. Ve böylece Türk müşteride de yat kiralama alışkanlığı başladı. Bununla beraber yat edinme merakı da geldi ve bu yüzden ülkemizde koronayla beraber yat turizmi Gerçekten çok gelişti.
Hı hı.
Ve tersanelerimize de çok ciddi etkisi oldu bunun. Dolayısıyla siparişler gelmeye başladı. Ve e, Türk tersanelerinin son beş yılda popülerliği çok ciddi bir şekilde arttı. Eskiden sadece Türkiye'ye gulet inşa ettirmeye gelen e, müşteriler yerine artık biz Hollanda'yla, Almanya'yla, İtalya'yla boy ölçüşecek tekneler imal etmeye başladık. Yani yetmiş metre, seksen doksan metre Monaco şovunda e, birçok tersanemiz e, gururla ülkemizi temsil etmektedir. Tabii bunlar da ne oldu? Yabancıların Türkiye'de de iyi işler yaptığını görmesine sebebiyet verdi. Her e, nasıl tekne imalatı için sipariş veriyorlarsa ülkemize de tabii geliyorlar, teknelerini görüyorlar. Bu esnada da tatilde yapıyorlar. Ve gittikçe Türkiye popüler olmaya başladı. Hı hı, Çünkü koronada ilk kapılarını açan biz olduk. E, devletimiz orada gerçekten çok hızlı bir refleks aldı. Ve bizi koronada deniz turizmi gerçekten e, döviz girdisi açısından çok rahatlattı. İlk açılan ülkeyiz. İlk hı hı. özel jetin indiği, inmesine izin verilen ülkeyiz. Böylece e, süper yat ve mega yat dediğimiz yatların sahipleri teknelerini de gönderebildi. Kendileri de gelebildi. Ve birçok ülkeyi daha o güne kadar görmemiş, hep o güne kadar e, tatillerini İtalya'da, e, Fransa'da, e, İspanya'da geçiren A plus yat sahipleri, E tabii e, oraları kapalı olduğu için, Türkiye ilk açılan ülke olduğu için ülkemize geldiler. Ülkemize gelince görmedikleri konforu gördüler. Aslında ülkenin tahmin ettikleri gibi bir ülke değil. Gayet modern, çok iyi tesislere sahip, e, hizmet kalitesi yüksek, beş e, çıpalı marinaların e, yoğunlukta olduğu bir ülke olduğunu gördüler ve bu yüzden de iki bin yirmi üç verilerine göre deniz e, turi, e, turizm gelirleri yirmi bir nokta yedi milyar dolar olarak açıklandı. Hı hı. E, iki bin yirmi üç yılı için. Deniz turizmi geliri de bunun yüzde, e, pardon, e, deniz turizmi geliri yirmi bir nokta yedi milyar dolar olarak açıklandı.
yirmi bir nokta yedi.
E, bunun içinde yat turizmi yüzde on beşini oluşturur. üç nokta iki milyar doları yat turizmi geliridir bunun. Yani bu bence az. Onu da açıklayacağım.
Bu sene için peki, bu sene de güzel başladı diye tahmin ediyorum sizin için. Bu sene için beklentiniz iki bin yirmi üçe kıyasla ne noktada?
E, iki bin yirmi üç ile şu an e, aynı noktada. Fakat neden? Ben şöyle söyleyeyim. E, çok sıcak bir yaz başladı.
E, Haziran'dan itibaren e, zengin müşteri, daha büyük yatların sahipleri, seksen yüz ve üstü süper yat dediğimiz yatların sahibi daha Eylül, Ekim, Kasım sonuna kadar artık bizde mevsim e, gereği yat turizm devam ettiği için e, daha geç sezonda gelmeye başladılar. Hmm. Bu sene çok sıcak başladığı için e, geçen seneyle başa başız rakam olarak.
Peki biraz daha e, geçen seneye göre daha erken gelmeye başladılar değil mi? Doğru anlıyorum.
Hayır, daha geç gelecekler.
Daha geç gelmeye, gelmeye başladı. Tamam.
Ama gene de yani şu an geçen sene ile e, rakamsal olarak eşitiz.
Evet.
Fakat e, geçen sene aşacağını e, ima etmemin sebebi daha e, daha serin e, zamanı tercih ettikleri için.
Çünkü daha daha uzun sürmesini bekliyorsunuz sezonun. Hı hı. Ee, peki aslında e, çok güzel gelen yurt dışından da e, turistlerimiz var dedik. Baktığımızda şöyle bir kıyaslayacak olursak, siz de bahsettiniz aslında e, marinalarda aslında kalite ve hizmet anlamında hem e, bu tarafını hem de fiyat performansını konuştuğumuzda ne noktadayız dünya ile kıyasladığımızda?
Dünya ile kıyasladığımızda e, gerçekçi olmak gerekirse e, Türkiye'deki marinalar e, bayağı pahalı. E, biz e, Avrupa'ya göre çok pahalı kalıyoruz. Bunun sebebi de şu. E, burada e, ben e, birçok söyleşimde de bunu e, dile getirdim. Hep de söylüyorum. Bizde yeterli marina yok. Bunlar arz talep meselesi. Az marina olursa fiyatlar da böyle olur.
Tabii.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz e, dünyada on dokuz bin tane marina var.
Hı hı.
E, biz bizim Akdeniz çanağındaki payımız dört nokta beş. Çok düşük.
Çok düşük. Evet.
E, dünya genelinde sıfır nokta beş. E, şimdi fakat bunun yanı sıra şimdi e, dünya genelini bırakalım, bizim rakiplerimiz Avrupa çanağı. Avrupa çanağında en uzun kıyı şeridine biz sahibiz. sekiz bin üç yüz otuz üç kilometre e, sahil şeridimiz var. seksen beş tane marinamız var.
Kıyasladığımızda muhtemelen başka Avrupa ülkelerinde çok daha...
Yani şöyle söyleyeyim, mesela İtalya'nın kıyı şeridi altı bin beş yüz e, kilometre olması lazım ve üç yüz yetmiş dokuz tane marina var. İspanya'nın e, dört bin dokuz yüz altmış dört kilometre e, sınırı olmasına rağmen üç yüz elli altı tane marinası var. Ben size e, rakiplerimizden örnek veriyorum. Hırvatistan'ın beş bin sekiz yüz otuz beş kilometre uzunluğu olmasına rağmen kıyı şeridinde yüz elli dokuz tane marina var. Bakın bizim sekiz bin üç yüz otuz üç kilometre sınırımız ve bizim E, yatların e, yanaşabileceği e, ve geç, e, konaklayabileceği iki yüz doksan üç tane Çanakkale'den Antalya'ya kadar da koy var.
Peki burada yeni yatırımlar gelmesini bekliyor musunuz kısa vadede?
Yani e, yeni yatırımlar gelmezse bu marinaların fiyatları düşmez.
Düşmez.
Çünkü neden? E, şimdi e, belli sayıda marina olduğu için bakın şöyle bir şey söyleyeyim. Şu an e, Akdeniz çanağında gezen e, sekiz yüz bin tane yat var.
Hı hı.
beş yüz bin e, yatak kapasitesi, yani e, berth diyoruz biz ona, e, yanaşma kapasitesi var.
Hı hı.
üç yüz bin eksi. Biz bu üç yüz bin eksiden payımızı alacak, biz mevcuta yetişemiyoruz e, ki üç yüz binden payımızı alalım. Şimdi e, biz marinaları beş dört üç çıpalı olarak standartlandırıyoruz. beş çıpalı on beş tane marinamız var. Ama bizim küçük yatlarımız da oraya girmeye çalışıyor. İşte ben de Bodrum Milta'da olmak istiyorum.
Hı hı.
İşte ben de e, Yalıkavak Marina'da olmak istiyorum. Bu sefer doluyor. Çok az sayıda megayat için yer kalıyor. E o zaman yani e, rakamlar da buralarda oluyor. Marina yatırımı lazım. Bizim artık çağa uymamız lazım. Ben bunu Türk yatırımcılara her söyleşimde söylüyorum. Lütfen otel yapacağınıza marina yapın. Çünkü marinanın geliri çok yüksek. Ülkemiz ekonomisine çok faydalı. Dolaylı e, getirileri, mesela bir yat, yat limanı olursa yat limanına yanaştığında yat limanı ücretini ödüyor. E, elektrik ücreti ödüyor, su ücreti ödüyor. O zaman müşteri karaya iniyor, yemek yiyor, restoran çalışıyor, alışveriş ediyor, dükkanlar çalışıyor. Yani do, dolaylı da çok e, geliri e, e, imkanı sağlıyor yatların yat limana yanaşması.
Ki yüksek e, para bırakan da müşteriler oluyor genelde. Evet. Peki çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için. Borsa kapanışını alacağız birazdan.
Tabii ki.
Yat Turizm Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Begüm Doğulu ile birlikteydik. Ee,